Sonrasında.
Maşallah arkası.
Ya böyle hiç olmadı Nadir arkalı.
<laughs> Biraz simenter flek tuttuk ya. 40 bin kere maşallah.
Arka bunlar şimdiden yapılı. Etkilerde arka daha düdüğe doluyordu.
Aynen. Bu kaç gün oldu bu adalı şimdi? 10 gün oldu mu?
Yazı da bak 21'inde.
21'i bugün ayı 1'i.
10 gün.
31'i mi 1'i mi bugün?
Bir var.
1 değil mi? Ama 10 gün oldu doğalı. Evet arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün babamla kurbanlık almaya gittik. Kurbanlığımızı aldık hayırlısıyla inşallah. İnşallah Kurban Bayramı'nda da hayırlısıyla Allah'ım kabul eder kestiğimiz kurbanları. Sizlerin de keseceğiniz kurbanları Rabbim en güzel şekilde inşallah kabul eder. Biz niyetimizi koyduk arkadaşlar. Babamla hayırlısıyla gittik. Bizim köyde Celep'ten, tacirden aldık yani abimizden, bir tane abimizden. Onun da şimdi kurbanlık yerini yapıyoruz arkadaşlar. Burada daha önce biz hayvan besliyorduk. Burada hayvanlarımız vardı. Tabii buraya hayvan bağlamayınca burada sadece bizim Nazlı kızımız duruyor. Şurada takip eden arkadaşlarımız bilir. Biz de şöyle burayı temizleyeceğiz. Şöyle çıkan pisliği de el arabasına atıyoruz. Çünkü uzun uzun zamandır burada hayvan beslemedik. İnşallah kurbanlığımızı da Kurban Bayramı'na kadar Allah'ın izniyle burada besleyeceğiz arkadaşlar. Vallahi bu şekilde devam ediyor yaptığımız işler. Böyle gidiyor bakalım. Neyse arkadaşlar, biz babamla şurayı temizleyelim. Tam hayvanımızı buraya bağlayacak hale getirelim. Akşam getireceğim dedi abi. Kurbanlığınızı akşam dedi getir vereceğim dedi. Bugün baktık, biz beğendik, aldık hayırlısıyla. Akşam da gelecek. Babamla şurayı bir temizleyelim de daha sonra devam edeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar. Burayı böyle güzelce temizledik. Şöyle besi yemi, kepek ve küspe karışımı hayvanlarımızın yemini de verdik arkadaşlar. Kurbanlığımızı geldiğinde buraya bağlayacağız. Kurbanlığımızı. Şurada da Nazlı kızımızın yeri burası. Arkadaşlar afurlarımız böyle eski sistem. Babamla ikimiz yaptık hep biz burayı. Altının betonun olsun, şu duvarları olsun hep babamla ikimiz ördük. Şu yukarıda da arkadaşlar branda var. Bu brandanın üzerinde de normal bildiğiniz sarı laylonu var. Bunun üzerinde de ağaçlar var. Gölgelik yapıyorlar arkadaşlar. Buranın içi o yüzden sıcak olmuyor. Zaten şu kapı bizim aralıklı. Burada da bir tane penceremiz var. Daha doğrusu her yerinden hava alıyor burası. Yani o yüzden fazla sıcak olmuyor. Oluyor da o kadar olmuyor yani arkadaşlar. Hep burası yani bu tarafta pirket gördüğünüz gibi, burası da samalın yan tarafı. Hani biraz masraftan kaçmak için burayı da böyle vallahi bir şeyler uydurduk işte arkadaşlar ya. Elimizden geldiği kadar masrafı minimize etmek için. Şimdi burayı bir de yapsanız dünya para arkadaşlar. Yani iyi para yapar. Tabii biz o zamanları fazla para harcamadık.
Çünkü şurası da kırılmış baksanıza. Oraya da bir kolaylık yapmalı. Babam altına şey koymuş ama sağlamlaştırmalı yani. Elimizden bu kadar geldi arkadaşlar. Özlem. Kız Özlem. Kız. Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun kızım? Heh. Şuna bak, oynay var ya. Maşallah buzağımız yavaş yavaş ot yemeye de başladı. 10 günlükken. Bir süre babam oraya ot bağlayıvermiş arkadaşlar. Ben dün altına bunu saman serptim. Altını temizledikten sonra. Öyleyken bile alttan bir iki tane bir şeyler koparıp yiyor yani. Bu şekilde. Şöyle damımızı kapatalım. Şurada karabaşımız var. Bekçi. Bekçi karabaş bu. Değil mi alışım? He? Arkadaşlar kurbanlığımız geldiğinde de video çekerim. Ondan sonra onu da yüklerim. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup like atarsanız seviniriz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize emanet olun. Daha doğal köy videolarında hep birlikte olacağız inşallah. Bana destek için abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Görüşmek üzere arkadaşlar.